Merhabalar. Kolpaçino filminin ilk serisinde Hüseyin karakterini oynayan Hūseyin Elmalıpınar bugün vefat etmiş. üç Mart iki bin yirmi iki. Gerçekten çok üzgünüz. Kolpaçino hakkında uzun bir video çekmiştim. iki bin dokuzda Beşiktaş'ta ben ilk fan kulübü oluşturan kişilerden biriyim. O zaman Şafak Sezer de orada oturuyordu. Tabii senaryoyu Kaan Ertem ve Suat Özkan'ın yazması, oradaki biz Kolpaçino'ya sosyolojik bir e, açılım olarak bakıyorduk. Replikleri yirmi sene, otuz senedir yaşayan e, nadir Türk filmlerinden biriydi. Hala grubumuzdaki arkadaşlarımızla birbirimize gün içinde bile ister istemez hala video kesitlerini atıyoruz ama günlük konuşmamızda bile birbirimizi erkeklerin özellikle, hatta artık kızlar bile o repliklerle anlaşabiliyor ve birbirlerine replikleri söyleyip tebessüm ediyorlar. Hüseyin Bey de orada en önemli karakterlerden biriydi. Kolpaçino'nun bu kadar sevilmesi tamamen hayatın içinden e, konuların işlenip kastın da kişilere inanılmaz derecede yakışmasıyla açıklanabilirdi. Ee, gerçekten üzgünüz. Hüseyin karakteri önemli bir karakterdi. Ekrem abi, Hüseyin diyalogları unutulmaz. Üzgünüz. Evet. Kolpaçino severlerin başı sağ olsun.